Öncelikle Google'a E Devlet yazın. Sonrasında çıkan ekranda E Devlet yazılı yere tıklayın. Yandaki sayfa açılınca giriş yap butonuna tıklayınız. Yine açılan sayfada işaretlediğim yerdeki şifremi unuttum yazısını tıklayınız. Açılan sayfada şifremi hatırlamıyorum işaretledikten sonra devam et butonuna tıklayın. Açılan sayfada kimlik tipini seçmeniz istenilecektir. Kimliğiniz yeni ise yeni kimlik kartı butonunu seçin. Kimlik numaranız, seri no'nuz, yakınıza ait T C'niz ve güvenlik kodunu yazıp devam et butonuna tıklayın. Eğer kimliğiniz eski tip ise T C, seri no, cüzdan no ve yakınınıza ait T C ve güvenlik kodunu girip devam et butonuna tıklayın. Yeni açılan sayfada anne adı, baba adı, doğum tarihini yazıp devam ete tıklayın. Açılan sayfada yeniden devam et butonuna tıklayın ve E Devlet telefonunuza doğrulama kodunu gönderecektir mesaj olarak. O kodu kod alanına yazıp devam et butonuna tıklayın. Yandaki sayfa açılacak ve yeni şifreyi belirlemeniz istenilecektir. Yeni şifreyi yazıp devam et butonuna tıklayın. En son sayfaya yönlendirileceksiniz. Orada tamamı işaretledikten sonra şifreniz oluşmuş olacaktır. Google'a E Devlet yazarak yeni şifrenizle işlerinizi artık halledebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Sevgiler, saygılar.